Sevgili arkadaşlar merhaba. Liège'deki kardeşler, özellikle Seraing'deki gençler, sizler için burada bir müze geziyoruz. Arı Müzesi. İnşallah önümüzdeki haftalarda burayı ziyaret edersiniz. Gençler, arı çok önemli. Arıyla ilgili aletler, üretimi, hatta ileride göreceksiniz canlı arı da var. Yaşıyor burada. Bu müzede arının en büyük faydası nedir? Onu göreceğiz. Ha, bal üretiyor değil mi? Ama başka bir faydası nedir? Bitkilerin üremesine, tozlanmasına yardımcı oluyor. Türkiye her yıl arı ithal ediyor idi Belçika'dan. yüz bin, iki yüz bine kadar adet e, kovanlar. Şimdi artık ithal etmiyor. Türkiye kendisi üretiyor. İşte bakın arıya bakın. Canlı arılar. Bunlar kış uykusundalar şimdi. Kış uykusundalar. Buradan giriyorlar. Bunlar da arının yiyecekleri. Şekeri uyanana kadar. Bu da sıvı. Neyse fazla meraklandırmayayım. Gelince görüşürüz. Siz de buraya getireceğiz inşallah. Allah'a emanet olun. Selamlar.